Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Philips'in iki farklı makinesini karşılaştıracağız. Makinalarımızdan bir tanesi sağda Philips M G yedi yüz on. Evet arkadaşlar. Solda Philips Aquatouch. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz iki makineyi karşılaştıracağız. Artılarını, eksilerini, ne gibi iyi yanları var, ne gibi kötü yanları var arkadaşlar. Ben bu makinenin ikisini de kullandım. Size birazcık deneyimlerimden bahsedeceğim. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. İki elim de dolu ya, ben nasıl şıklatacağım? Neyse, bu seferlik şıklatmadan olsun. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde karşılaştırmamıza başlayalım. Öncelikle bu Aqua Touch'ın kutusunun dışını inceleyerek başlayalım arkadaşlar. M G üç bini kenara koyduk. Ön tarafında resmi var arkadaşlar makinamızın. Burada içindeki bıçakları göstermiş. With from a gel ile birlikte demiş arkadaşlar. Şuraya göstermiş. Jel sürerek de kullanabiliyoruz. Hem ıslak hem kuru arkadaşlar bu makinamız. Burada da şeyini göstermiş. Şu arkasında fareleri almak için bir yer var. Kutuyu açınca gösteririm. Orayı göstermiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ürün hakkında biraz bize bilgi vermiş. kırk dakika çalışma süresi var. sekiz saat şarj olma süresi var. Evet, birazcık uzun. Çünkü bu, bu serinin en alt seviyesi, başlangıç seviyesi arkadaşlar. Biraz daha yukarılara doğru çıktıkça şarj olma süresi azalıyor. Pili daha da güçleniyor arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Burada full yıkanabilir demiş. Bir de tek dokunuşta açılabilir demiş arkadaşlar. Ondan onu söylüyor. Her tarafını yıkayabilir misiniz? Yani makinemiz su geçirmezmiş. Arkasında şu az önce dediğim fareleri almak için olan kısım var. Burada yüzü koruyor demiş arkadaşlar. Burada ıslak ve kuru demiş. Burada da kendi kendine bileyleyen, törpüleyen, keskinleştiren bıçaklar demiş arkadaşlar. Sharpening. Bıçaklar demiş arkadaşlar. Blades. Bu şekilde kutunun dışı burada. Burada da bir tane abimiz tıraş köpüğünü sürmüş. Tıraş oluyor makinamızda. Kutunun dışı bu şekilde de hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Daha önceden açtık arkadaşlar biz bu kutuları. Birazcık da kullandık. Sonra aklıma karşılaştırma videosu yapma fikri geldi. Ondan sonra tekrar sizin için kutuladım. Kutu içeriği zaten çok sade bu makinamızın. İçinde böyle kullanma kılavuzu falan çıkıyor işte arkadaşlar. Bir de makineyle şarj aleti geliyor. Makinamız burada arkadaşlar. Makinamız böyle. Bir de şarj aleti geliyor yanında. Başka hiçbir şey yok kutu içeriğinde. Kutuları kaldırdık. Makinamızın burası şu fareler için olan kısım şöyle basılarak açılıyor arkadaşlar. Sonra geri kapanıyor. Burası da üç bıçağın olduğu yer. Şu da açma kapama tuşu. Açınca da böyle bir ses çıkıyor. Bu tuş ise buradaki kapağı açıyor. Makinamız tıraş ederken kestiği kılları içindeki hazneye topluyor. Dışarı dökülmüyor arkadaşlar. Öyle bir avantajımız da var. Sonra bu kapağı açarak içindeki kılları boşaltabiliyoruz. Şu düğmeyle açılıyor. Sonra da geri kapanıyor. Bu da koruma kapağı.
Makinamız böyleydi. Şimdi isterseniz hemen hızlıca ikinci makinamızı açalım. Unutmadan söyleyelim. Şarj olurken makinamız şurada bir beyaz ışığı var. O yanıp yanıp sönüyor. Sonra burada da ıslak ve kuru demiş. Burada da Philips Aqua Touch demiş arkadaş. Birinci makinamız böyle. Şimdi sıra geldi ikinci makinamıza. İkinci makinamızın da hemen kutusunu açmadan dışına hızlı bir şekilde bakalım. Burada yine makinamızın resmini koymuş. Burada üç bin series demiş. Bu da en alt giriş seviyesi arkadaşlar. Bu iki makinenin segmenti farklı arkadaşlar. Bu makinede kendi segmentinde en düşük giriş seviyesi modeli. Onu belirtelim. Bunda da yükseldikçe hem içindeki çıkan parça sayısı artıyor hem de dediğim gibi pilde ufak tefek geliştirmeler, değişimler var. Onlardan bahsedelim. Burada makinamızın içinden altı tane parça çıktığını söylüyor. Burada başlıklarımız var. Burada kendi ana başlığı var. Bir de burun kılı temizleyicisi var. Burada şu sanırım şu başlıkların beş numaraya kadar çıktığını söylüyor. Burada yine kendi kendine törpüleyen, bileyleyen bıçaklar olduğunu söylüyor. Ve altmış dakika çalışma süresinin olduğunu söylüyor arkadaşlar. altmış dakika çalışabiliyormuş. Mesela az önceki makinamız kırk dakika çalışıyordu. Yan tarafında bir abimizin yüzünü göstermiş. Q R falan var uygulamasında herhalde. Arka kısmında böyle burun kılı alma yerini göstermiş. Burada yüzünü tıraş eden biri var. Burada da şu başlıklarını göstermişti arkadaşlar. Ve tekrar belirtmiş kendi kendine törpüleyen bıçakları. Bu kutumuzun dışı da böyleydi. Burada arkadaşlar yıkanabilir bıçaklar diyor. Yani bu şu baş, baş kısmını yıkayabiliyormuşuz. Makinenin her tarafını yıkayamıyoruz. Bu arada söyleyeyim, bunu ıslakken kullanamıyoruz. Yani her tarafı su geçirmez değil az önceki makine gibi. Sadece o başlıklarını, o demir başlığını falan yıkayabiliyoruz. Bıçağını. Onu söylemiş. Burada da arkadaşlar kablosuz kullanım demiş. Bu ürünümüzün de kutusunun dışı bu şekildeydi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde açalım kutumuzu. Aynı şekilde bu ürünü de açtık. Birazcık kullandık, deneyimledik. Ben sizin için tekrar paketledim. Bu ürünün az önceki ürüne göre paket içeriği daha zengin, daha geniş. Yine garanti belgesi, kullanım kılavuzu falan. Bir sürü kitapçıklar var bunda da. Bunları kaldırıyorum. Bu ürünümüzün taşıma çantası da var. Bakın, artı bir puan geldi bile. Çanta denmez buna da taşıma kılıfı var arkadaşlar. Evet, makinemiz bunun içinde. Burada ilk önce burun kılı temizleme başlığı var arkadaşlar. Kenara koyduk. Sonra içinden İşte bu numaralı başlıkları çıkıyor sakallarımız için. O daha çok uzun sakallar için arkadaşlar. Böyle mesela üstünde de yazıyor arkadaşlar iki milimetre, üç milimetre, beş milimetre diye. Bu da bir milimetreymiş arkadaşlar. Şöyle başlıkları var. Kullanmak isterseniz işinize yararsa. Bunları da koyduk. Bir de içinden temizlemek için fırça çıkıyor. Artı ikiye. Son olarak da makinamız karşımızda. Kutuyla şeyi kaldıralım. Evet arkadaşlar, makinamız kutudaki resmine göre küçük görünüyor ve hafif, oldukça hafif, taşıması kolay. Açınca da böyle bir ses çıkarıyor arkadaşlar.
Malzeme kalitesi, doku kalitesi gerçekten güzel. Ama ikisini böyle elime aldığımda Aqua Touch'ın dokusu daha çok hoşuma gidiyor. Böyle daha ağır, kaliteli bir his, daha kaliteli bir his veriyor arkadaşlar elime. Bu nispeten daha ucuz bir his veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve ince, hafif. Makinemiz böyle işte. Örnek olarak bir tane şu başlığın birini takalım. Şu şekilde üstüne bastırıyoruz arkadaşlar, oturuyor. Mesela bu neymiş? beş milimetre olan başlıkmış. Böyle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri çıkarırken de arkadaşlar şöyle yukarı doğru çekip kolayca çıkartabiliyorsunuz. Bu başlığı ise şuralarda çentikleri var. Buradan tutarak birazcık kendinize doğru çekerek çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu burun kılı temizleme başlığını da arkadaşlar şuralarını girdirip bastırıyorsunuz, kolayca giriyor. Çalıştırayım bir kere. Böyle bir ses çıkarıyor. Şöyle yapıp da geri çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Kutu açılımları arkadaşlar bu şekildeydi. Şimdi sıra geldi arkadaşlar ikisini kıyaslamaya. Ben ikisini de kullandım. Şimdi sizlere bu kullandığım süre zarfında hangisi ne işime yaradı, hangisini daha çok sevdim, hangisinin kötü özellikleri falan var. Şimdi size bunlardan biraz bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, ürünlerimizin kutusunu açtık. İçindekilere baktık. Siz de gördünüz az önce. Sıra geldi benim yorumlarıma, karşılaştırmama. İzninizle hemen makineleri elime alıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, sağ elimde Aqua Touch, sol elimde M G üç bin yedi yüz on. Şimdi aklıma geldikçe iyi ve kötü yanlarını, artılarını, eksilerini karşılaştıracağız şimdi arkadaşlar. İlk önce fiyatlarıyla başlamak istiyorum. Malumunuz ülkemiz kötü bir dönemden geçiyor. Ekonomik sıkıntılarımız var. Herkesin öyle. Her neyse. Arkadaşlar sol elimdeki M G üç bin yedi yüz on fiyatı şimdi baktığımda iki yüz elli ile üç yüz arasında gidip geliyordu arkadaşlar fiyatlar. Aqua Touch'ta ise durum beş yüz ila beş yüz elli arasında gidiyor. Yani yaklaşık iki yüz iki yüz elli liralık bir fiyat farkı var iki makine arasında. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Sonra malzeme kalitesinden bahsedelim biraz. Malzeme kalitesi olarak Aqua Touch bana göre daha önde. Çünkü elime daha kaliteli bir his bırakıyor dokununca böyle ve daha ağır. M G üç bin yedi yüz on ise hafif, böyle Aqua Touch'a göre nispeten daha az kaliteli bir malzeme hissi yarattı elimde. Kaliteleri de bu şekilde arkadaşlar. Bataryalarından bahsedelim. M G üç bin yedi yüz on on altı saatte şarj oluyor. Yanlış duymadınız, on altı saatte şarj oluyor. Sadece altmış dakika çalışabiliyor. Aqua Touch ise sekiz saatte şarj oluyor ve kırk dakika çalışabiliyor arkadaşlar. Bu ürünlerin segmentleri birbirinden farklı. Ve bu iki ürün de kendi segmentinin en düşük giriş paketleri arkadaşlar. Başlangıç paketleri. Segmentlerde yukarı doğru çıktıkça şarj süresi kısalıyor. Batarya performansı artıyor arkadaşlar haliyle. Tabii ki fiyat da artıyor. Benim için bunlar yeterliydi, o yüzden aldım. Her neyse, bataryalarından bahsettik. Kutu içeriği yönünden karşılaştıracak olursak arkadaşlar, Aqua Touch burada kaybediyor. Aqua Touch'ın kutusunun içinden sadece şarj aleti ve kendisi çıkıyor arkadaşlar. M G üç bin yedi yüz onun ise içinden üç dört tane farklı başlık, böyle birden beşe kadar numaralandırılmış başlıklar ve burun kılı temizleyici başlığı da çıkıyor arkadaşlar.
Fırçasıydı. Bir de çantası çıkıyor arkadaşlar. Zaten az önce de gördünüz. Bayağı zengin bir kutu içeriği var diyebilirim. Aquatouch'ta ise durum öyle değil ne yazık ki. Sadece makine ve şarj aleti var. Kutu içeriği yönünden M G üç bin yedi yüz on kazanıyor. Şimdi size M G üç bin yedi yüz onun benim tarafımdan beğenilmeyen bir özelliğini söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle yüzünüzdeki sakalları kesince tam sıfır gibi kesilmiyor. Böyle gözüküyor yani. Kirli sakal gibi gözüküyor. Ama Aqua Touch Touch Blue diyorum hani. <laughs> Aqua Touch'ta kesince tertemiz, pürüzsüz oluyor arkadaşlar. Sanki jiletle kesilmiş gibi oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı Aqua Touch'ı burada beğeniyorum. M G üç bin yedi yüz onu burada kınıyorum. Şaka şaka kınamıyorum. Bir de arkadaşlar M G üç bin yedi yüz on Aqua Touch'a göre daha yavaş tıraş ediyor. Böyle birkaç kere defa üstünden geçmem gerekiyor böyle. Ama Aqua Touch böyle bir kere dönünce yüzümde tamamen tertemiz bir şekilde temizliyor. Onu söyleyebilirim. Keserken Aqua Touch haznesini alıyor. Şöyle kapağını açayım. Haznesi var arkadaşlar şöyle, şöyle. Kılları içine alıyor arkadaşlar. Dışarı dökülmüyor. Ama M G üç bin yedi yüz onu da kesince dışarı dökülüyor arkadaşlar kılları işte. İçine alınan bir haznesi yok. Bu yönden de Aqua Touch önde. Aqua Touch'ın şöyle fuarları almak için bir kısmı da var. İsterseniz bunda fuarlarınızı düzeltebiliyorsunuz. Aqua Touch'ın önde olduğu bir yön daha var arkadaşlar. O da makinemizin arkadaşlar su geçirmezlik özelliği var. Suyu geçirmiyor yani. Banyoda falan kullanabiliyorsunuz. Ama M G üç bin yedi yüz onun öyle bir iddiası yok. Öyle bir şey yok. Zaten su geçiriyor. Ama başlıklarını yıkayabiliyorsunuz. Başlıklarını rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntınız yok. Arkadaşlar bir de isterseniz makinalarımızın seslerine bakalım sırayla. Önce M G üç bin yedi yüz on sesine bakalım. Makinemizi çalıştırıp mikrofona doğru yaklaştırıyorum. M G üç bin yedi yüz onun sesi bu şekildeydi. Şimdi Aqua Touch'ı açıp mikrofona yaklaştırıyorum. Aqua Touch'ın da sesi bu şekildeydi arkadaşlar. Şunu belirteyim. M G üç bin yedi yüz ona çalıştırdığımda elime güçlü bir titreşim yo-, yolluyor. Ama Aqua Touch'ta öyle bir şey yok. Yani rahatsız etmiyor. Düz bir şekilde tıraş olabiliyorum ama M G üç bin yedi yüz on çalışırken elimi birazcık titretiyor. Onu söylemek isterim. Arkadaşlar aklıma M G üç bin yedi yüz onun önde olduğu bir kısım geldi. O da şu arkadaşlar. M G üç bin yedi yüz onu daha kolay kullanabiliyorsunuz böyle bıyığınızda, işte farelerinizi falan alırken, toparlarken daha kolay hareket ettirebiliyorsunuz. Çünkü alışık olduğumuz bir bıçak şekli var. Ama Aqua Touch pervane şeklinde üç tane dönen bıçağı var arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi hareket ettirip kullanamıyoruz. Belki ben alışık değilimdir, ondandır. Siz alışırsınız, daha kolay kullanırsınız. Bu kişiden kişiye göre değişebilir bir şey. Aqua Touch'ta arkadaşlar hatta bir kere böyle bıyıklarımı almaya çalışırken yanlışlıkla <laughs> dudağımı kesmiştim yani.
Dudağım acımıştı biraz. Onu söyleyebilirim. Bıçakları keskin yani. Ama M G üç bin yedi yüz onu sert bir şekilde kullandım kullandım ama hiçbir yerimi kesmedim. Sıkıştırma problemi falan da yok arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size. M G üç bin yedi yüz on arkadaşlar vücudumuzda sanki daha kolay kullanabiliriz gibi geliyor. Zaten öyle yani, bana göre öyle. Vücudumda ben daha kolay kullanabiliyorum ama Aqua Touch'ı o kadar kolay kullanamıyorum. Yüzümde daha güzel kullanıyorum Aqua Touch'ı. O yüzden bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum ben. Siz de kafanızda düşünün, bütçenize bakın. Hangisi uygun, hangisi benim için daha iyi. Onu birazcık kafanızda arkadaşlar tartın, edin, ölçün, biçin. Çünkü az buz para değiller yani, bilmiyorum. Kişiden kişiye göre değişir de. Türkiye'de burası arkadaşlar. Yani boşa işinizi görmeyecek bir makine almayın arkadaşlar. İyice düşünün, araştırın. Benim söyleyeceklerim, yorumlarım, size katacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Sizin de bana ekleyecek bir şeyiniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Soracak bir şeyiniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Şu makineleri bırakalım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız alttan beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz.